Evet, Emir Bey'le bir yanal park çalışması yapıyoruz. Birkaç konu üzerinde çalıştık. Yapılması gerekenleri konuştuk. Evet Emir Bey, ilk park yapışın mı?
Evet.
İlk defa mı yapıyorsun? Hadi bir deneyelim bakalım. Heyecan var mı?
Biraz. <laughs> Arkaya gidip öyle geleceğim.
Bakalım hadi. Evet, tam oraya dediğimiz noktaya, onları hani deşifre etmeyelim şimdilik. Aramızda kalsın bunlar. Ama görüntüyü tabii ki görüyoruz zaten neler yaptığımızı ama burada da bize ait birkaç püf nokta, o da bizde kalsın. Tabii katılımcılara bunları paylaşıyoruz zaten. Evet, bakalım ne olacak, ben de merak ediyorum. Evet, şu anki yaklaşımı güzel. Evet, gerekli noktalara bakıyor. Evet, bakalım. Evet, gayet güzel. Evet, bravo. Kaldırmada kendini ayarladı. Güzel bir şekilde. Bravo. Evet, bakalım. Bir konuşalım tekrar Emir Bey'le. Evet, aynadan baktığımızda arkadaki araç da görünüyor. Evet. Nasıl, şaşırdın mı park yaptın?
Aynen.
Demek ki belli noktalar, bunlara dikkat ettiğimizde çok da korkulacak bir şey değilmiş. Değil mi?
Şeyler bilindikten sonra zor.
Yani bunu konuştuk. Birkaç ölçme değerlendirme yaptık. Aracımızın daha önce boyutunu hesap etmiştik. Sonra hangi açıyla gireceğimizi, bir iki dedik ki yani deşifre yapmayalım diye bir iki aramızda bir iki nokta vardı, onları konuştuk. Yani katılımcılara bunları öğretiyoruz zaten. O anlamda bazı bilgi verdiğimizde nette her yerde paylaşılıyor. Herkes kendini mal ettiği için bize ait olan özel şeyler de burada kalsın diye o anlamda vermedim. Evet. Demek ki artık senin için park hiçbir şekilde korkulu bir şey değil artık.
Aynen öyle.
Değil mi? Belli zaten. Unutsun galiba. <laughs> Evet, güzel, uzaktan bir daha bakalım görüntüye. Evet. Gayet güzel görünüyor yani yaptığın park başarılı. Evet, tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Sağ ol.